Merhaba arkadaşlar. Bugün altıncı level olmaya uğraşacağız. <clears throat> Hadi bakalım yapalım. Arkadaşlar yedi bin yedi binlik kapasite oldu şu anda. Ve arkadaşlar bir tane daha kod vereceğim size başlamadan önce. Kodun adı Kabli, yani yani Jubilee diye okunabiliyor. En sonunda i yok, y var çünkü İngilizce. Kabli redeem ediyoruz ve bir tane Bumblebee Jelly kazanıyoruz. Exitums ve burada Bumblebee Jelly'yi bu arının üstüne sürükletiyoruz ve Bumblebee ortaya geliyor. Arkadaşlar bu her neyse çok uzatmayalım. Arkadaşlar biraz bekleyin. Arkadaşlar her neyse bir şey yokmuş. Ee, bu promo kodu yazmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar on altı bin beş yüz otuz üç tane honey'im var. Şimdi bir tane vakum denen bir şey alınıyordu. Onun sayesinde beşinci level falan onlara geçebileceğim. Arkadaşlar bu gerek çünkü çünkü bu, bu yedi bin kapasite ise vakum yeter buna. Şimdi iki bin iki yüz on değil. on, on dört binlik honey. Şimdi arkadaşlar yedi binlik honey'm olduğuna göre zaten hemen büyütebilirim. Hadi bakalım başlayalım. Merhaba. Ha bir de arkadaşlar Royal Jelly'nin ka- kazanma kazanma yolu da bu. Şimdi bu bunu bunu yapabilirsiniz eğer. Şimdi burada böcekler çıkıyor iki tane. Ay, böceklerden tırsarım. En çok da Beetle'dan. Şaka şaka. <clears throat> Bu ne? Legendary Bee Types. O. Ha bir de her neyse sonra anlatırım. Arkadaşlar üstte bir Royal Jelly var. Pes etmek yok demişiz zaten biz her zaman. Bakın işte pes etmedim, yaptım zaten, hemen oldu arkadaşlar. You found a Royal Jelly. Um, ben bu videonun öncesinde bir tane Royal Jelly kazandığım için zaten oluyor. Zaten iki tane oluyor. O zaman iki tane Egg'e ihtiyacım var ama olsun. Arkadaşlar şimdi bu yere geçeceğim. Bakalım ne var. İlk önce bir tane parkur. Hmm. You are equipped tool can't cut vines. Hmm.
Hmm. Ha, iki bin iki yüzlük katır. Aa, ya niye ya niye ya bu ne? Bee Swarm Simulator çıldırmış. Her neyse. Arkadaşlar ve bizim yanımızda da kahverengi ayı var. Yani Brown Bear. Hey there, I am Brown Bear. You ever heard of Royal Jelly? Evet, duydum. Royal Jelly duydum. It's a special food that changes a bee's type. Apply it to a bee's honeycomb cell and it is not it transformed the great da da tu ti da da ti da ti da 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 do ti da da ti do. <clears throat> Maşklo. iki yüz bin iki yüz. Aa, bu ne? Mushroom Field nerede? Ha, a, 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 a. Tamam, anladım. Mushroom Field geliyorum. Uya. Ya. Para para para. Treat. Hadi be. Treat'imi alamazsın. O Royal Jelly. Royal Jelly. Arkadaşlar yine bir tane Royal Jelly kazandım. Arkadaşlar şansım yerinde. Sizin de böyle şansınız olur inşallah. Arkadaşlar çok iyi. Çok iyi ama çok iyi. Aa, aa merhaba Böcek Şiga. Ya ben, bu benim bildiğim Ladybug'lardan değil ama. Bu Ladybug çok kötü. Lady bile değil o. Neyse. Lady bile değil. Aa, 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 yardım et. Yardım edin arkadaşlar. Ha. Oh be. Arkadaşlar rahatladım. Gerçekten rahatladım. Ha, Black Bear. Aa, Black Bear'ı unutmuşum arkadaşlar. Özür dilerim. Zaten bundan özür dilenecek bir şey yok. Black Bear'e özür dilemeliyim. Size değil. Ama yanlış bir şey yaptıysam özür dilerim yine de. Arkadaşlar Black Bear'ın arkasında bir şey var demiştim. Zaten arkasında gerçek Mikro converter mı? Teşekkürler P C kafa. Bekle. Bu P C kafa değil ki.
Ha, bir de arkadaşlar ha, bu oyuna yeni başladıysanız tabii her zaman diyorum. Ee, bu yere gelip o mikrokonvertörü alın. Zaten mikrokonvertörün bir sürü şey var. Her neyse demeyeyim işte. Siz deneyip görürsünüz ama kötü şeyleri denemeyin tabii. Ve arkadaşlar burası ticket mağazamız. Tabii ki de bir sürü ticket topladıysanız alabiliyorsunuz. Şimdi en, en ucuz eşya Gold Egg. Gold Egg'den de bir şey çıkmaz ya. Ben bir keresinde denemiştim. Bubble Bee çıkmıştı. Yani baloncuk arı. O sadece rare. Aa, o kötü şanstı. Ee, bir de arkadaşlar Mamma Mia bir iki üç tekrar hesabımda um, Diamond Bee var. <clears throat> Şansınıza um, bazen um, Silver Egg ya da um, Legendary Egg denen egg'lerden çıkar, yani yumurtalardan. Şimdi Cloverfield neredeydi? Clover, ha burası. Clover, Clover. E zaten bin iki yüz tane. Aa! Yardım edin, yardım edin. Bu aa. Niye yapıyorum ben? Ha, ya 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 o kadar polen topladım. Arkadaşlar bir, bir de benden ipucu olsun. Ha. Böcek, bir sürü polen topladıysanız ve böcekler sizi öldürdüyse polenleriniz sıfırlanıyor. O yüzden daha güçlü arılar ıı, almayı unutmayın. Çünkü ıı, daha güçlü arılar onları hemen tek vuruşta yok eder. Ama bu çok kötü. Ben arkadaşlar aa, korkuyorum ya, korkuyorum, korkuyorum ya. Korkuyorum, korkuyorum. Yapma, yapma, yapma lütfen. Yapma. Allah, Allah. Arkadaşlar bu bir böcek istilası. Böcek, böcek, ne haber böcek? Hey, sen niye saldırmıyorsun? Aa, bit. Ama sen dört yapraklı yoncaya saldırıyorsun. Aa, seni gidi arı, a, böcek. Arkadaşlar arılar da böcektir ya, kafam karıştı. O arı versus arı lor, arı olur mu? Bence çekilişte yayınlarım arkadaşlar. Ben çekiş ıı, tabii ki de üç ay sonra tabii arkadaşlar. Onun için çok işte.
Hmm, three five dice. Five dice ne? O yirmi dört tane more I give you a silver egg. Ya kahverengi ayının questleri daha kötüymüş. Questleri daha kötüymüş onun. Arkadaşlar şansım yerine geldi gerçekten. <clears throat> Tam dört tane Royal Jelly'm var. Hangisini kullansam hiç bilmiyorum. Bakalım kaç dakika olmuş. dokuz. Hmm. Neyse yeter. Arkadaşlar bugün çok heyecanlı bir gün. Bir de Be- Black Bear'ı unutmayalım. Wee. Woohoo. Daridap. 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 O arkadaşlar no, normal normal ho ho honim aslında benim hmm, otuz dört bin dört yüz yetmiş dörtmüş ama onların hepsini harcamışım. Ben niye bunu yapıyorum ki? yedi bin yirmi dört tane honim var. Yeah. Her neyse, o kadar çıldırmayalım. Arkadaşlar benim sevdiğim bir tane şey vardı. Kimdi? Bayru şartta ama kim ya? Kimdi? Kimdi? Hmm, bakalım arkadaşlar. Mayru şart bir yerdedir. Hmm. Her neyse arkadaşlar. Bu çok yüklenecek bir durum değil. Hmm. Arkadaşlar bir basic egg alayım mı? Bence bir zararı olmaz çünkü zaten bag'im Big bag ya. Big bag. Şimdi bu basic egg'i koyuyorum. Tamam. Basic bag. Oh, Hasty Bee. Arkadaşlar Hasty Bee, Hasty, Hasty. Hasta mı? Has Aa, hasta arı. Aa, aa, hasta arı, hasta arı. Bekle. Geliyor. Geliyor. Niye beni? Niye beni takip ediyor? Aa! Ben hasta arıyım ve sana hastalığımı bulaştıracağım. Ha ha ha. Niye yapıyorsun? Ah. Aa. Evet, seni kandırdım. Aa, hastalık bulaştı. Seni giderim.
Aa, ama teşekkürler. Rica ederim. Ee, yani rica ederim dedim. Tamam. Rica ederim. Aa, tamam anladık. Ha, tamam. Ehü ehü. Aa, kötü hissediyorum arkadaşlar. O senin yüzünden olmasın has to be. Yani hasta. E zaten burası İngilizce ya. Ha, has to o zaman başka anlama geliyor. Evet. Bir Google'da araştırsana. Hayır, Roblox'tayım ben. Bu Roblox'ta Google olur mu? E, olur. Nasıl olur? Araştırırsa. Aa, yapma. Seni görmek istemiyorum. Başka bir Royal Jelly kullanıyorum. Tamam tamam yapma. Hmm, akıllandı. Ne dedin? Yok bir şey. Akıllandı mı dedin? Hayır hayır. Gerçekten. Hayır. Her neyse. altı bin yüz seksen dört, altı bin iki yüz yetmiş. Hemen kaptım onu. Arkamdan. Hayır, çıkmadı. Ha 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 ha. Ya. Oh no. Evet. Your vegetables are full. Vegetable. Aa, ne diyorum ben? yirmi iki bine ulaşmadan bu videoyu duraklatmayacağım. Şaka yaptım. Bitterberry'mi kullansam mı kullanmasam mı? Moon Charm'ımı bunun için kullanacağım. Huya! Huya! Oo, level dört. Oo, oo, hemen. Hadi bakalım, al bakalım, hadi bakalım, al bakalım. Arkadaşlar çok iyi, çok iyi, çok iyi. Level beş, level beş. Levellerin beşi bu. Oo, has to be... Ha. Ne yapıyorum? Hastalığını genişletiyorum ben. Kafana vurman gerek. elli dört Y T lazer. Hayır, yoksa seni banlarım. Neyle banlamak? Vakum ile mi? Evet. Vakum ne? Vakum. Vakum ne? Elektriksiz süpürge. Ne diyorsun sen? Polen diyorum. Ee, yanında... Aa, yanımızdaki arkadaş çıldırmış. Ben çıldırmadım. Sus. Ha, oh be.
Da u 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 u. Şu anda o kadar iyi hissediyorum ki. Az önce birisi u u mu dedi? U u u u. Talk to Black Bear. Black Bear, Black Bear. Kaç tane daha? Mhm, mhm, mhm. Evet, toplarım. Blue pollen. Evet, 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 biliyorum nerede olduğunu. Hemen gidiyorum. Gidiyorum. Ne diyorum ben? Ben ne diyorum? Arkadaşlar kafam çalıştı. Kafam mı çalıştı? Kafam niye çalışsın? Kafam karıştı benim. Bu kadar çok kötü. Uuu, la la la. Beni yakala da yakalayamazsın. Beni yakala da yakalayamazsın. Beni yakala da yakalayamazsın. Oh be, oh be, oh be, dut be. Burada bir gizlilik mi var arkadaşlar? Gizli bir yer mi var? Bu ne? Ha, evet ya, Royal Jelly'dir. Her neyse. Royal Jelly, Royal Jelly, Royal, Royal. Blue pollen, blue pollen, blue pollen, pollen, pollen. Pollen ne? Şalın. Talın ne? Kalın. Oğlum ne? Da. Şu anda bilgisayarınız kasmış durumda. Niye benim bilgisayarım kassın, senin kassın? Burada şaka yok. Şaka geçersizdir. Peki bu şaka. Geçebilirsiniz. Çok kötü bir şey oldu. Ve yedi yüz elli. Arkadaşlar seviye atlamış durumdayım. Seviye altıda mıyım ben? Ya Big Bag niye? kırk üç bin iki yüz yirmi iki honeymoon olsaydı daha iyi olurdu. Niye ya? Niye ya? Niye? Niye? Aa, aa aslanlarım olmuş. Aa. Aslan kaplan fark etmez.
Ben beyazım ve her yerimde silah. Bu ne takım? Beşiktaş. Hmm. Bunun için bir araştırma yapmam gerek. Roblox oyunlarında Beşiktaş bulunuyor mu? Her neyse. Arkadaşlar seviye altı oldum. Tabii ki de yirmi iki bin honey ile alamam. Bununla durmam gerek. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoppa.